Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta mavi tik nasıl alınır bunu öğreteceğim. Ama siz hiçbir şekilde benim emeklerimin karşılığını vermiyorsunuz. Hepinize yazıklar olsun. Ama ben her günde videomu atmaya çalışıyorum. Bu mavi tik arkadaşlar iOS, Android telefonlara da geçiyor. Ama lütfen şu videoya bir on like patlayın ya. Şu on like'ı bir yapıştırın ya lütfen ya. Şimdi TikTok'umuza geliyoruz. Ya bu kısmı boş verin. Şimdi geldikten sonra ben orada bir şeylere bakıyordum ya. TikTok olan insanlar. Paylaşma kısmına geliyorsunuz. Herhangi bir videonuz olsun. Bakın. Benim bu videom mesela mavi tik. Geceler. Nasıl yaptım? Ee, herhangi bir buradan bir video seçiyoruz. Bakayım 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 bakayım. Bunun olmasını istiyorum. İleri diyorsunuz.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Çıkartmalara geliyorsunuz. Buraya V C R
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
bir saniye V R C böyleydi. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Hemen arkadaşlar buraya gelin.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Verify yazdıktan sonra sizlerin önünüze çıkıyor. Ben bunu kullanıyorum. Hemen çıkma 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 süresi falan ayarlanacak, onu da öğreteyim.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Şimdi bunu yap, bir git çöp kutusu. Gider misin? Mal mısın lan?
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Bak ya. Şimdi arkadaşlar oturttur, oturtturalım. Şunları iyice. Şöyle biraz heh, bu şekilde olacak.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Küçük küçük. Küçük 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 küçük. Şimdi bunu buraya oturtturalım. İlk önce bunu şöyle oturtturacağım.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Oturtturup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öyle iki tarafa da oturtturun, videonuzu yükleyin.
Bu işin
Ben yapamadım arkadaşlar.
kralı biziz, onlar.
Çöp kutusu sürekli önüme yaklaştığı için. Ama benim zaten ben burada yükledim. Kanıtını da buyurun.
Geceler
Kanıtı da burada.
her anım, ölüme beraber bir ola. Olmadı kısmet, yoruldum.
Şimdi bu alta geçecek. Şöyle izleyin.
Değişip bakışın
Görüyorsunuz değil mi? Böyle sürelerini ayarlayın. Süresini bilmeyenler varsa bu videoya on like geldikten sonra part iki geliyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.